Bir kişi Allah'a kızmasın haşa, sonra belayı bulmasın. Zaten dünyayı kaybetmişsin, bir de ahireti kaybetmeyesin. Dünyayı herkes kaybedecek zaten. Kralı da paşası da herkes kaybedecek. Dünya fani. Ama mesele ahireti kaybetmemektir. Başına bir bela geldi diye beni mi buldu, nereden geldi, bu Allah da niye böyle yapıyor ya? Gidip Yahudileri sallamıyor da geliyor Müslümanları sallıyor. Tamam da sipariş, senin benim siparişimle olmuyor ki bu işler. Allah Teala ne buyurdu? Kafirlere dünyada cennet hayatı yaşatacağım. Çünkü onların sonu ebedi cehennem. Müminlere dünyada zindan hayatı yaşatacağım. Çünkü dünya imtihan yurdudur. Keyfe göndermedim diyor. Ama biz Müslümanlar rotayı şaşırdık. Dünyada keyif arıyoruz, rahatlık arıyoruz. Ama bulamayacağımız bir şey. Ben rahatlığı cennete koydum Müslümanlar için. İnsanlar kalkmış rahatlığı dünyada arıyor. Nasıl bulacaklar Allah buyuruyor. Hadis-i Kutsi'de.